Herkese selamlar arkadaşlar. Ben Mr. Yussa. Bugün bu okuldan kaçmamız lazım. Nasıl yapacağız ben de bilmiyorum. Şöyle bir bakalım etrafımıza. Sen ne yapıyorsun lan burada? Uyuyor mu? Alo sana diyorum, sana. Alo kalk lan. Hoca burada oğlum, hoca kalksana. Allah'ım sen sabır ver ya. Bu ne yapıyormuş? Bu sınıf tağımızdan 6 saat. Tövbe estağfurullah. Oğlum bu da uyuyor. Bu ne yapıyor? Sen niye arkana bakıyorsun lan? Arkasında kimse yok. Bu ne yapıyor lan burada? Ha bu şeymiş ya, seviniyormuş. Ne yapacağız burada şimdi biz? Buradan gidiyoruz herhalde. Hop hop. Ne oluyor lan? Nasıl olacak bu iş? Allah. Ha dur dur şuna basacağız. Dur bak, ha buradan gösteriyormuş ya. Heh, bastık. Ne oldu? Aa alarm çalıyor. Kaç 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 kaç. Hayır hayır. Lan şuna basacağız. Şuna şuna. Ha. Kaç kaç oğlum kaç hemen. Bunlar ne ki? Bas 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 bas. Hoca geliyor mu? Gelmiyor. Kaç oğlum kaç kaç. Kaç Mr. Yussa kaç. Ops buna da bastık. Hop lan ne oldu lan orada, kafam sıkıştı ya lan. Bak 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 gene kafam sıkıştı, gördün mü? Ben niye gidemiyorum buradan? Bak bak bak. Ha gittim sonunda ya. Burası ne? Altımızda ne var şimdi? Nereye düşeceğiz biz? Hop. Aa sağdan mı soldan mı? Dur bakayım sağdan bakalım ne varmış. Görebiliyor musunuz arkadaşlar? Abi gördüm ben. Buradan kesin ya. Aa bak evet. Ne? Oğlum senin ağzında emzik mi var lan, ne o? Ya kaç yaşına gelmişsin hala emzik kullanıyorsun ya. Heh bastık al. Ne yapıyoruz şimdi? Hop. Hop. Oğlum okulun içinde böyle ateşlerin ne işi var ben anlamıyorum ki ya. Neyse ananı satayım, bu ne lan? Oğlum burada ceset var. Ben gene niye tırmandım ya? Bunlar ne? Turuncu lav mı bunlar şimdi? Ne oluyor bunlar? Allah Allah. Neyse devam et devam et devam et. Kaç kaç kaç. Aa buradan geçersem ölür müyüm lan? Buradan zıplasak olur mu? Aa oldu bak. Öyle daha iyi, öyle daha iyi. Gene bir yere indik vallahi. Hadi bakalım gidiyoruz. Kaç tane olmuş? Daha 6 tane olmuş. Neyse gidelim bakalım ne olacak. Bu ne şimdi? Kırmızıya mı basmamız gerekiyor? Ha yok lan, kırmızıya basarsak kesin ölürüz ha. Bak aynen kırmızıya basmayacağız. Lan var ya ben de hiçbir şey bilmiyorum ya. Neyse dur bakayım be. Ha geldik buraya. Koş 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 koş. Bu ne oğlum? Bu nasıl okul lan? Okulda antik kuntik şeyler var. Allah Allah, nasıl bir okula denk geldim ben ya? Ben nasıl bir yerde okuyorum? Az önce kapı sesi mi geldi? Burada böyle bir yerde. Koş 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 koş. Bu ne şimdi, ben anlamadım. Bu yeşil yeşil ne oluyor bu? Aa dur lan dur. Takıldım orada ya.
Lan gene girdik bir yere bak, antik kuntik yerlere girip girip duruyoruz. Hayır kimse yok etrafta, korkuyorum yani ya. Hop, aa düştüm. Ne oldu? Ha, jimnastik sınıfına geçmişiz, bir saniye. Ne yapıyormuş? Ne diyor? Ne oldu dombili? Göbek deliğine bak, kocaman göbek deliği var burada. Ne diyor? Ha, çok iyi, merhaba. GYM sınıfına hoş geldin. Ne diyormuş? Spor salonunun zeminlerini ağardım. Ağardım ne? Devamını okuyamadım. Neyse boş ver. Ah bu sefer de olan geçen hafta zar zor hayat. Ne diyor bu ya? Bu kim lan önümde gidiyor? Gel lan buraya, seni yakalamam lazım. Hop hop. Aa, geçtim. Bu çok zoruk vazgeç. Ne vazgeçili. Ne diyorsun oğlum ya? Bunlara da kim Türkçe öğretiyor anlamıyorum ya. Yalnız bu kız benim önüme geçti ha, böyle olma. Aa, hayır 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 hayır. Hayır hayır. Lan paramparça olduk iyi mi ya? Neyse. Döneceğiz başa mecbur. Aa, o da gelmiş. Tamam ben bunu geçerim şimdi, dur. Neymiş bunun adı? Ne lan senin adın? Mirjana. Mirjana. Mirjana ile kapışıyoruz şu an. Hızlı bir şekilde bunun önüne geçersem. Evet geçtim. Bas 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 bas. Koş koş koş. Oğlum. Oğlum ne yapıyorsun? Sanki asker mi oluyoruz? Bu ne ya? Niye buradan tırmanıyoruz ki biz? Sanki asker oluyormuşuz gibi. Allah Allah. Bu arada kız geride kaldı ha. Kızı geçtik ya. <laughs> Kızı geçtik valla. Buradan şuraya zıplayabiliyoruz mu? Hop zıplayamıyormuşuz. Ölecektik tam, görüyor musun? Koş lan koş. O kızı geride bırakmamız lazım. Evet. Atla oğlum. Buradan da atla oğlum. Aferin sana. Bastık buna, girdik buraya. Am. Gene o şişko geldi ya. Ne var lan şişko, ne var? Ne var? Ne istiyorsun benden? Hala bitti mi? Futbol zaman veriyor. Oğlum sen nasıl Türkçe biliyorsun ya? Bir de bunlar öğretmen ha. Bunlar nasıl Türkçe biliyor lan böyle? Her neyse, ne yapacakmışız? Gırr, ne gırr, ne gırr. Allah, sen gırsan ben de gırım. Ne yapacağız şimdi? Lan oğlum niye üzerime geliyorsunuz lan? Lan oğlum üzerime gelmeyin lan. Kaç lan, kaç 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 kaç. Ana yakaladı yakalayacak. Lan kaç lan kaç. Lan oğlum ne var ne var ne? Ana şunlara bak lan. Yam yam gibi geliyorlar vallahi. Kaç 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 kaç. Anam yakaladı yakalayacak. Yakaladı yakalayacak. Buradan mı giriyoruz? Aa vallahi buradanmış. Gir gir gir. Şerefsizler nereye kayboldular? Bakayım. Aa gitmişler, Allah'tan gitmişler ha, yoksa. Bu ne şimdi? Oğlum bundan kıvılcımlar çıkıyor lan, korktum ben. Hop. Allah belanı vermesin. Yemin ediyorum var ya, cızbız olduk ya. Mangallık olduk ya. Şimdi ben bunu tekte geçer miyim böyle? Geçemezmişim. Demek ki geçilmiyormuş öyle tekte, değil mi? Ama bence geçerim bak. Bence ben bir kere daha deneyeyim, bunu tekte geçerim bak. Bakalım. Bakalım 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 bakalım. Vallahi geçtim, gördünüz mü? Ben biliyorum ya. Ben kendimi tanıyorum ya. Ben bunları geçerim tabii. Evet çok güzel. Bunların burada ne olduğunu, ne işe yaradığını hiç bilmiyorum. Okulun içinde bunların ne işi var ya? Saçma sapan şeyler ya. Evet devam ediyor. Sanırım yukarı çıkacağız şimdi. Ha ya kapalı çünkü. Niye kapattılar bilmiyorum ben. Okulun içinde kapıyı monte etmişler ya. Burası nasıl okul ya? Bu ne şimdi? Normal gidiyoruz mu buradan? Sanırım hiçbir şey dokunmadan gideceğiz. Ananın.
Ananı satayım, korktum lan. Ne oldu orada öyle, ben anlamadım ki. Ona dokundum mu ben yanlışlıkla? Dur bakayım şöyle gitsek. Aa geçtim. Bir şey yokmuş ki oğlum burada. Sen ne diyorsun? Sınıf odasına gitmemek gerekiyor. Doğru kapıyı seç. O piti piti karamela sepeti terazi lastik jimnastik. Biz size geldik kirlendik. Kik dik dik. Aa, buraya girecekmişiz. Hops. Ananı satayım. Sınıfa girmeyin diyordu değil mi lan? Biz girdik valla. Merhaba sınıf, bugün başka bir şeye geçecekmişiz. Başka bir evrene gidiyormuşuz. Ne yapıyor lan o? Bu ne? Neli meyve suyu bu şimdi? Bu neli meyve suyu? Bu meyve suyunu buna koyuyor. Bu buradan gidiyor. Gidiyor. Evet gidiyor. Hala gidiyor. Oğlum sonra ne oluyor? Onu söyleyeyim bana ya. Tada ne diyor? Tada şimdi birer birer girebilirsiniz. Nereye giriyoruz biz oğlum böyle? Nereye gireceğiz ki? Evet sonunda gidebiliriz bir saha gezisinde. Allah Allah. Neyse gidelim bakalım. Şeker toprağım. Aha en sevdiğim. Oo her yerde şekerler var. Buradan bir ısırık alabiliyoruz mu bunlardan? Dur deneyeceğim. Şuraya bir gidip ısırık almayı deneyeceğim. Dur dur. Buradan ben bir ısırık alsam. Aa oğlum bunlar gerçek şeker değillermiş lan. Oğlum bizi kandırmışlar lan. Bunlar aa Haribo. Haribo sever misiniz arkadaşlar? Haribo seviyorsanız yorumlarda yazın. Haribo seviyorum yazın. Oo şimdi hangi renkten geçeceğiz ben bilmiyorum bu arada, biliyor musun? Bakalım şöyle bak, bu değil bak, gördüm içine girdim herhalde, bakayım. Bu mu değil, bu değil bak. Aa bir dakika. Bu mu? Bu da değil bence. Bakayım sarı oğlum, sarı gibi lan. Ama bilemedim ya. Yeşilden mi geçsek? Bence burada yeşilden geçelim diyecektim lan oğlum. Şansımı öpeyim ya. Kırmızıdan mı geçelim? Arkadaşlar sizce hangisinden geçelim? Yorumlara yazsanıza, kırmızıdan mı geçelim? Yeşilden mi geçelim? Sarıdan mı geçelim? Bakalım kim tutturacak hadi. Hadi bak size 4-5 saniye veriyorum. 4-5 saniye sonra bir tanesinden geçeceğim. Bakalım hangisi doğru. Yeşil zaten yanlışmış bak. Yeşil yanlış, tamam mı? Kırmızı mı sarı mı? Bunları yoruma yazın, tamam mı? Hadi. 1, 2, 3, 4, 5. Hadi yazdıysanız geçiyorum şimdi. Kırmızıdan geçeceğim bakalım. Ha kırmızıymış bak. Vay be ulan kırmızıymış ha. Şimdi buradan acaba yeşil var, mor var, kırmızı var. Bence bir kere kadar kırmızıya koymazlar, tamam mı? Yeşil ya da mordur diyorum. Ben ortadan geçeceğim ya. Aa mormuş lan, doğru bilmişim ha. Bunlar lollipop mu? Şundan ben bir şey alayım mı? Bir dil alayım mı? Şöyle bir dil atayım şuna. Tadı güzelmiş ha. Vallahi güzelmiş tadı. Bunlar ne? Bunlar şey mi lan? Mentos şekerler oluyor böyle. Onlardan mı bunlar? Bunların tadı güzel oluyor da ben nanelisini sevmiyorum ya. Çileklisi güzel. Aa bitmiş lan burası. Gelmiş sanırım zaten.
Güzel güzel gelirsek tamam ya. Ne o? Oha. Hoca hoca kendine gel hoca. Bu ne? Bu nasıl bir tip ya? Ne oluyor burada? Aa, benim kıyafetime bir şeyler oluyor. Hop lan, kıyafetim ne oluyor lan? Benim kıyafetime bir şeyler yapıyor bunlar, ben anlamadım ya. Ne konuşuyor? Ne konuşuyorsun sen? Çok uzun bir süre gözaltında olacaksın. Ne yaptım abi ben ya? Hoca hoca ben ne yaptım hoca ya? Neyse buradan çıkabiliyoruz mu? Ne diyor? Oo, kapılar lazer geçirmez. Belki bu havalandırma bize... Ha, diyor ki havalandırma deliğinden gireceksin diyor. Kapıdan geçemezsin öylesine diyor. Bakayım. Ananı satayım, ne oldu lan? Aa, ne oluyor lan? Ha, düşmüşüm ben buraya. Ben diyorum ne oluyor diyorum ya. Buradan zıplayabiliyoruz mu? Abi niye zıplayamıyorum? Niye zıplayamıyorum? Ha, zıpladım. Ne oldu? Aa, geldik buraya. Sağdan soldan, ben sağdan gideceğim. Sağ yaptık. Bence bir daha sağ yapalım ya. Bak ben bir kere sol yapınca hep yanıyorum bak. Gel buraya girelim ha. Burada ne varmış? Aa bak, doğru bir kart buradaymış. Evet, kapılar açıldı. Kapıları açtık. Şimdi devam ediyoruz. Nereden gideceğiz? Şuradan mı gideceğiz gene? Dur bakayım. Heh, geldiğimiz yer burasıymış. Nereden gideceğiz lan? Doğru mu gidiyoruz? Sağ sol. Ha burada, tamam, buldum buldum, burasıymış. Giremem buradan. Hop, kapı açılmış. Evet, devam edelim abi. Şuna basacakmışız bak. Hop bastık. Şimdi ne? Ananı satayım, korktum lan. Neymiş? Lazerler aktive ediliyor. Öğrencinin kaçmasına izin verilmiyor. Oğlum bu nasıl okul lan? Okulda lazer var lan. Oğlum biz ne yapıyorsunuz burada ya? O geberdik anasını satayım, gördün mü? Okuldan kaçarken lazere tutuluyor. Sen düşün. Bu nasıl okulsa kaçmamıza izin vermiyor yani. Dur bakayım be. Hop bak şimdi, bak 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 bak. Hop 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 hop. Siz çok güzel okulsanız ananı satayım. Kaybettik yalan. Neyse yapacak bir şey yok. Ne yapalım? Geçeceğiz ama bunu geçeceğiz geçeceğiz. Dur dur. Bak şimdi bunu geçiyoruz. Hazır mı? Hazır mısınız? Bak hop. Hop. Oğlum ben dokunmadım ki. Bak dokunmamışım. Bak dokunmamışım. Allah Allah. Hoca bak beni sinirlendirme ha. Yani ayıp oluyor yani. Zıplamadı lan bu. Niye zıplamıyorsun oğlum? Kafayı mı yedin ya? Vallahi biz burada çok oyalanacağız gibi ya. Kaçamıyoruz okuldan, görüyor musun? Hop. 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 Hadi oğlum. Hadi oğlum. Ya oğlum siz hayırdır lan? Siz okuldan kaçmamıza izin vermezsiniz ama biz kaçarız oğlum. Biz kaç yıldır okuldan kaçıyoruz, siz biliyor musunuz mu? Ya burası ne? Oğlum gene bu emzikli adam geldi ya. Bu ne diyor ya? Kaç yaşına gelmiş hala emzik takıyor ya. Ne diyor bu? Wow, oyun alanı ikiye bölündü. Lavlara dikkat et. Hayır, okulda lavın ne işi var? Hocadan bana onu söyle ya. Kafayı yemiş bu insanlar ya. Vallahi kafayı yemişler ya. Okulda lav var ya. Ben nasıl bir okula gidiyormuşum? Allah'tan kaçıyorum. Yemin ediyorum var ya bak. İyi ki kaçmışım ben bu okuldan ya. Burası nasıl okul ya? Aa bu ne? Buraya basmayacağız değil mi? Lan çakallara bak ya. Gelmişler buraya koymuşlar bak, görüyor musun? Hızlı gidemeyelim diye. Neyse dur, buradan geçeriz ya, burası kolay. Aa bak yürüye yürüye geçtik. Nereden geçeceğiz? Burası kapalı. Buradan geçeceğiz mecbur. Hop.
Oğlum bu emzikli adam niye her yerde var ya? Ne diyormuş? Sanat sınıfı biraz dağınık görünüyor diyor. Diğer tarafa kadar gideceksin falan bir şeyler diyor işte, boş ver sen ya. Evet gidiyoruz abi, hop süperiz. Evet devam ediyoruz. Bu ne? Boya mı lan o? Neyse bana neyse ne ya. Bak yine lavlara geldik. Lan oğlum bu nasıl bir okul? Her yerde lav var ya. Allah'tan kaçıyormuşuz, yemin ediyorum kaçamasak var ya. Bizi burada ne yapacaklar? Haşlayacaklar herhalde. Hangi oda? Dur lan şuradan bir şey gördüm. Ha burası. Gene emzikli adam tabi. Dolapların birinin gizli bir yolu var diyor. Hemen bakalım abi. Hemen bakalım. Aha buldum. Aha vallahi buldum. Gene girdik bir yere, bakalım hadi. Hop. Bu ne? Aa, NCK 1 2 1 2 3 diye birisi. Abi gene burada yanmış. Ne oldu lan? NCK ha? Geldim seni solladım ha. Hadi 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 hadi. Yavrum benim be. İşte ne güzel de gidiyorum ha. Sen aha siz geride kaldınız oğlum. Hop. Gel bana gel. Gel bana gel. Gel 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 gel. Hop. Hadi bye. Şimdi ne bu? Oğlum bu adamın emzik taktığı yetmiyormuş gibi bir de şimdi ördekli simit falan almış ya. Neyse. Görünüşe göre yüzerek gitmemiz gerekiyormuş. Aa buradan gidecekmişiz. Bu nasıl bir yüzmek lan? Oğlum bu nasıl bir yüzmek lan? Siz yüzdüğünüzü mü sanıyorsunuz? Siz yüzme bilmiyorsunuz ki. Tipe bak ya. Neyse. Encik arkamda ha. Encik'i beni yanıma gelmemesi lazım yani. Encik'e gelirse sıkıntı büyük. Encik'e olmaz. Nereden gideceğiz? Böyle mi gidiyoruz? Ha böyle gidiyoruz. Oh, çıktık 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 çıktık. Neredeyiz abi? Çık şuradan. Hop hop çıktı. Kaç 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 kaç. Encike geldi mi Encike? Yok o daha gelemedi. Encike daha gelemedi. Arkamızda ama gelemedi daha. Evet ne yapacağız şimdi buradan? Sanırım biz böyle zıplaya zıplaya gideceğiz. Ben anlamadım. Burada ne oluyor? Neyse boş ver bize ne ya. Evet geldik. Şimdi ne yapacağız burada? Devam ediyoruz ha. Şuna basacağız. Şimdi sen niye kadın mısın diye erkek misin diye herhalde. Burada bir şey yok. Erkeğim ben. Oo bir dakika bak burası sıkıntı. Burası sıkıntı. Hop. Hop. Ah be. Ulan suya dokununca nasıl ölür bir insan? Su güzel bir şeydir. Su güzel bir şeydir ya. Yok anam yok yok. Bunlar sıkıntılı ya. Bunlar sıkıntılı. Hop hadi. Ah be gene yandık. Ulan onun üzerine atlarsam olacak da işte. Onun üzerine atlayamıyorum ya. Dur bakayım yapacağım yapacağım. Bekle bekle. Hop. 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 Ulan gene olmamış. Aslında tam değmemiştim de neyse. Olacak olacak bekle. Az sabret. Az sabır. Az sabır. Bir saniye. Evet geldik. Şuraya. Aa. Ya nasıl olmuyor ya? Nasıl olmuyor?
Hadi oğlum olacak şimdi. Olacak. Geldik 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 geldik. Hop buraya atladık. Böyle yapsak pat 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 pat. Ya aslında geçmişim işte. Bırak ben gideyim abi. Gideyim işte bırak. Neyse daha Encike gelemedi. Encike gelene kadar vaktimiz var. Encike gelene kadar vaktimiz var. Aa, oğlum ben durdum orada. Sen niye gidiyorsun ya? Kafayı yiyeceğim ya. Yemin ediyorum kafayı yiyeceğim ya. Bir türlü geçemedik iyi mi ya? Geçeceğiz geçeceğiz. Dur sabır sabır hop. Ah be ah be. Ulan olmuştu sandık ki var ya. Neyse dur olacak olacak bekle. Az sabır az sabır. Geçtik sayılır geçtik sayılır. Bekle, bir saniye bekle. Ne oldu lan orada? Ben çeşmenin içine mi girdim orada? Hop. Hop. Hayır ya hayır ya. Neden olmuyorsun sen ya? Of olacak olacak. Bir saniye. Bu sefer yapacağım. Bak bu sefer yapıyorum. Bu sefer yapıyorum. Bir saniye. Aa. Abi ben bunu hızlı hızlı yapacağım tamam mı? Bak hemen pat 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 yapacağım hemen. Şimdi olacak. Bak hemen geldim. Hiç durmayacağım. Hiç durmayacağım. Hiç durmayacağım. Pat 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 pat. Ya oğlum yapmışım aslında. Yapmışım işte. Yani buraya kadar gelmişim. Sen niye bana bunu yaşatıyorsun? Allah Allah ya. Ya oğlum yapsana işte yapsana ya. Kafayı yiyeceğim ya. Ya niye geçmiyorsun? Geç işte şuradan şuna basacaksın. Alt üstü şuna basacaksın ya. Evet şuna bastık. Bak şuna bastık. Hayır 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 gitme işte ya. Kafayı yiyeceğim ya. Vallahi kafayı yiyeceğim ya. Ulan oğlum bak şuraya gideceksin. Bak şuraya kadar hop geliyoruz buraya kadar. Şuradan şuraya zıplayamıyorsun. Ha zıpladık ya. Lan oğlum zıpladım zıpladım lan geldim lan geldim geldim. Niye? Nasıl? Of sinir olacağım. Vallahi sinir olacağım. Bak vallahi sinir olacağım. Bunlar hep Mr. Yussa kazanamasın diye yapılıyor bak. Bak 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 gördün mü bak. Bak neymiş Mr. Yussa kazanamasın diye. Ama geçeceğim. Ama geçeceğim. Bakın görün geçeceğim ben buraya da geçeceğim. Ben buraya da geçeceğim bakın şimdi hop. Ya hayır ya ben öyle bir şey yapmadım ki kendi kendine gidiyor bu ya. Vallahi yoruldum. Vallahi yoruldum bak. Bak vallahi yoruldum artık. Vallahi yeter artık ha. Bak geçtim diyorum. Geçtim. Allah'ın cezası seni. Geçtim geçtim. Oo, bak bu sefer geçecek miyim? Bu sefer geçecek miyim arkadaşlar? Bakın yorumlara yazın geçecek miyim? Bakın yazın bakalım geçecek miyim? Hadi bak bekliyorum sizi. 1, 2, 3, 4. Hadi bak geçecek miyim? Hadi bakalım. Bakalım geçecek miymişim? Bakalım. Aa bir saniye şöyle bık yapalım. Bık bık bık. Vallahi geçtim. Geçti diyenler kazandı arkadaşlar. Bakın. Geçti diyenler kazandı. Vallahi geçtim ben. Ben nereye indim ya? Bu sefer sol yapacağım abi. Ben nereye indim bilmiyorum. Her yer toprak, toz, toprak. Bu ne? Şuradan solucan çıkmış. Şurada bir tane böcek var. Ulan ben nereye geldim ya? Saçma sapan bir yerlerdeyim gene bak. Aa yol boş çıktı. Al çok güzel. İyi ki soldan geldik. Şimdi tekrar geri gideceğiz. Allah'ın cezaları ya. Neyse. Buradan mı gelmiştik? Buradan mı gidecektik? Hatırlamıyorum ki. Neyse dur bakayım bir. Ben nereye geldiğimi de hatırlamıyorum. Ne yaptığımı da hatırlamıyorum. İlla bir yerden çıkacağız ama değil mi? Ah boş. Burası da boş. Bir tane yer kaldı zaten. Buradan gelmiştik diye hatırlıyorum.
Bir tane yer kaldı. Oradan da çıkacağız herhalde artık yani. Bilmiyorum ki. Biz nereden geldik burada? Buradan mı geldik? Vallahi hatırlamıyorum ha. Vallahi hatırlamıyorum. Ha burasıymış aynen. Tamam doğru geldik, doğru doğru. Hop bastık ona da giderken ayaküstü. Bat. Bat. Aa olmadı mı? Nasıl olmadı lan? Oğlum orada basmış olmamam lazım ya. Neyse. Bir saniye burayı da yapacağız hemen. Hop şak. Hop şak. Hop şak. Evet. İşte Mr. Yussa farkıyla tak da yaptık burayı da. Hop oğlum dur lan. Ya oğlum niye gidiyorsun? Ben sana git dedim mi ya? Ben sana git dedim mi ya? Sen niye gidiyorsun oraya ya? Neyse. Bakın. Vay. Ben gene niye öyle öldüm böyle? Allah Allah. Vallahi sinirleniyorum ya. Bir saniye. Hop hop. Evet tek. Bakın ben bunu yaparsam tekte yaparım bak. Bak ben yaparsam tekte yaparım. Tamam mı? Evet dur kalk dur kalk ben bunu yapamam abi. Bak gidiyoruz. Evet. Evet. Aa ulan ben sonuncuya kadar gelmiştim ya. Neyse bak ama neymiş, tekte daha kolay yapılıyormuş değil mi? Bak geldik abi, gel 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 gel. Evet oğlum. Aa. Ya niye zıplamıyorsun, oraya kadar gelmişsin, zıplasana ya. Of kafayı yiyeceğim, vallahi kafayı yiyeceğim. Bak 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 bak. Evet evet evet. Aa işte bu ya. Ya ben yapıyorum bu işi ya. Aldık checkpoint'imizi, devam ediyoruz. Evet devam edelim abi. Nereye geldik? Gene bir lağım çukurunun dibine gelmiş bulunmaktayız. Evet geçelim abi şuraları biz kolay bir şekilde geçelim. Zıplayacağız alt üstü ya. Alt üstü zıplayacağız ya. Buralarda ne var ki? Evet ölmeyiz inşallah. Geldik buraya kadar. Heh, şuradan çıkacağız herhalde artık. Evet çıktık, ne oldu? Ne oldu? Ne diyor burada? Aa bitirmişiz lan. Vay ulan var ya bitirdik ha. Lan şu takdirle halleyebilmek de bizim şeyimiz. Lan oğlum burada kimse yok. Ya olmadı neyse yapacak bir şey yok. Evet arkadaşlar güzel bir oyun oynadık ha. Vallahi okuldan güzel kaçtık ha. Ben sevdim yani okuldan. Ne oluyor lan? Hop lan oğlum düşüyorum. Hop lan düştüm. Hop. Oğlum ne oluyor? Aa gökyüzünde Süpermen tabii ya. Süpermen ise gökyüzünde olacak değil mi? Neyse ben anlamadım. Ben yine buraya bir yere geldim. Burası neresi hiç bilmiyorum. Aman boş ver ya. Evet arkadaşlar beni takip etmeyi unutmayın. Bu arada benimle oynamak istiyorsanız yorumlara yazın. Ben aranızdan birkaç kişiyle Roblox oynayacağım. Kendinize iyi bakın. Videomuzu beğenin, kanalımıza abone olun. Görüşürüz. Bay bay.